Bir su kuyusu binlerce hayat demek. Dünyada iki milyara yakın insan içecek temiz ve sağlıklı su bulamıyor. Afrika ve Asya'nın suya hasret çeken insanlarını hayırseverlerimiz adına açtığımız binlerce su kuyusu vasıtasıyla temiz suyla buluşturuyoruz ve buluşturmaya devam ediyoruz. Bu sayede milyonlarca insan içme ve temiz suya kavuşurken suyun ulaştığı bölgelere de hayat geliyor. Her biri dualarla açılan bu su kuyuları birer rahmet pınarına dönüşüyor. Mazlumun yanında olmak, yoksula, kimsesize sahip çıkmak, mağdura kol kanat germek, mülteciye umut olmak, engelliyi sevindirmek, yetimin yüzünü güldürmek ve gerçek muhtaçlara ulaşmak istiyorsanız sizi de can suyu gönüllüsü olmaya davet ediyoruz.
Su hayattır. Suyun olduğu yerde canlılık vardır, hayat vardır. Suyun olmadığı yerde hayat yoktur. Bu bakımdan bugün uzay araştırmaları yapan kuruluşlar e, uzaya gönderdikleri e, aparatlar vasıtasıyla orada suyun var olup olmadığını tespit etmeye çalışıyorlar. O bakımdan e, suyun önemini hepimiz, aklı selim sahibi her insan biliyor. Tabii bu kadar önemli bir şey, insanlığın hayatını doğrudan ilgilendiren bir nimet, maalesef yanlış kullanımdan, gelişmiş ülkelerin sanayi atıklarını, kirli malzemelerini, e, efendim kanserojen malzemelerini sulara salmak, e, salmaları sebebiyle maalesef büyük nehirler kirleniyor, denizler kirleniyor, sahiller kirleniyor, araziler kirleniyor ve bu sebeple de insanların içebilecekleri sağlıklı sular içilemez hale geliyor. Şimdi biz su krizinden e, bahsederken iki şıkta meseleyi ele almamız lazım. Birisi gerçekten çöl olup sudan mahrum bölgeler olarak bir coğrafyayı ele almamız lazım. İkincisi de aslında çok yeşillik bir alan olmasına rağmen, çok yağmur almasına rağmen oradaki insanların içme suyundan mahrum kalmaları şeklinde ele almamız lazım. Biz Afrika'daki çalışmalarımızda bu iki hususu da bir anda görüyoruz ve yaşıyoruz. Hem e, coğrafyalarının büyük çoğunluğu çöl olan ülkelerde su kuyuları açıyoruz. Hem de araziye baktığınız zaman yahu burada su krizi yaşanır mı, bu yemyeşil coğrafyada nasıl su krizi olabilir diye bizi hayretle soru sormaya itecek coğrafyalarda da çalışma yapıyoruz. Gerçekten oralarda da temiz içme suyuna ulaşmak sorun.
Çünkü bir metre iki metrede su çıkıyor. Ancak bu sular insanların sağlığını tehdit eden kirli sular. Orada da daha derinlerden temiz su çıkarmak mecburiyetinde kalıyoruz.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Cansuyu Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği olarak şu an Afrika kıtası ülkelerinden birisi olan Uganda'dayız. Uganda'nın başkenti Kampala'ya yaklaşık dört buçuk beş saat mesafesi bulunan Mayuge şehrinin Lugangu köyünde bulunmaktayız. Burası yaklaşık dokuz yüz kişilik bir nüfustan oluşmakta. Bizler buraya Ayşe ve Ahmet Uğurlu ve kızları Cansuyu Gönülleri hayratını açmak için bu bölgeye geldik. Bizler bu kuyu burada olmadan önce bölge halkının kuyu ihtiyaçlarını, su ihtiyaçlarını nasıl karşıladığı konusunda bilgi aldık. Onları sizlere aktarmak istiyorum. Burada görmüş olduğunuz, şöyle göstereyim size, evlerinde bulunan bidonlarla buraya belli bir mesafesi bulunan dere yataklarına veya e, doğal yollarla oluşmuş çukurlara biriken yağmur sularını günlük olarak ihtiyaçları kadar önce gidip toplayıp getiriyorlar. Bildiğiniz üzere su insan hayatında büyük bir önem taşımakta. Bizler suyu yaşantımızda içecek olarak kullanmaktayız. Kılık kıyafetlerimizi yıkanmasında, yemeklerimize, birçok temel ihtiyaçlarımızda suyu kullanıyoruz. Biz yaşantımızda suyu nerede kullanıyorsak burada yaşayan insanlar da o bahsetmiş olduğum dere yataklarından ve çukurlara biriken yağmur sularını gidip alarak yaşantılarında suyu kullanıyorlar. Tabii ki bu su hijyenik olmadığı için bazen sağlık problemleri yaşıyorlar. Kimi zaman bu hastalıklara yakalanıyorlar. Bu hastalıklar kimi zaman kalıcı oluyor. Kimi zaman da ölümcül sonuçlarla e, sonuçlanıyor. Bizler burada Ayşe, Ahmet Uğurlu ve kızları ve Cansuyu Gönülleri hayratını açarak Cansuyu Gönüllerimizin de isimlerini okumak istiyorum. Hacer Aydın, Hasan Mert, Mehmet ve Ayşe Avcı, Fatih Akın, Adem Aydın, Ahmet Erkoç, Ayşe ve Ahmet Uğurlu ve kızları Beyza Nur Demir, Merhume Nene Atıcı, Rabia Akbulut, Raziye Coşkun, Saime Öztürk. İsimlerini okumuş olduğum bağışlarını destekleri ile burada bu hayratı açacağız inşallah. Rabbim katında yapılan bu hayrı kabul eylesin diyoruz. Rabbim bu hayra vesile olanlardan Allah razı olsun diyoruz. Şimdi duasını yapıp açılışını yapacağız. Bismillah vallahu.
Muwanike mikono tusabe dua. Rabbana atina fid dunya hasana ve fil ahireti hasana ve qina azaban nar. Allahumma taqabbal minna innaka antas samiul alim ve tub alayna ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Velhamdülillahi rabbil alamin. El Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdina sıratal mustakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddallin. Amin.
Can suyu sizi gerçek muhtaçlara ulaştırır.